Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Hemen hız kesmeden yeni bir belamızı kim bulan? ABD Virginia Adaları. Reti. Bakalım ne oluyor? Güzel bir açılış geldi. Belki Reti değil, bu London ya da Vezir'e döndü gibi oldu. Şöyle gelelim. Tamam. Bunu sürmesi lazım diye hatırlıyorum. Tamam, böyle gel abi. Tamam, böyle gel. Bunu da sürebiliriz. Bunu da sürebiliriz. Böyle gel. Kaleye buraya gel abi. Oğlum bu ne ya böyle? 4 tane piyonu sürdün. Böyle sürelim biz de abi. Bunu sürersek kapatacağım mı? Bunu da sürmek istemedim. Biz böyle sürelim böyle. Bu iyi. Bu iyi. Tamam, şimdi bunu sürelim. Sürelim mi? Sürmeyelim abi. Geçerken oluyor. Geçerken oluyor. Veziri buraya iniyor. Veziri inince de <clears throat> buradan vezir istesek vezir geri geliyor. Bizim böyle oynamamız lazım. Bizim de böyle oynamamız lazım. Şöyle mi oynasak acaba? Şöyle şöyle. Böyle değil ya. Bir piyon verecek miyiz acaba? Bir piyon verecek miyiz? Burada başka bir şey mi var ya? Böyle mi oynayacağız acaba? Ya da böyle oynayalım abi. Böyle oynayalım bakalım. Ne yapacak? Yine sürecek mi? Sürerse ben de bunu mu süreceğim? At buraya oturunca bu niye hiç dürtülmüyor o zaman? Ben böyle oynarım abi. Bunu da ilk defa yaptım ha. Acaba nasıl? Hmm. Hmm. Tamam, biz de böyle oynayalım abi. Biz de gelelim bunu buraya sokalım. Sonra atımızı buraya koymaya çalışalım. Senin bunu buraya oturman için ben bütün hesabı buna yaptım ha. At buraya oturacak. Tamam. Ben de böyle geldim.
Ne var abi bunda? Yok abi yok, saçmalama ya. Saçmalama saçma. Şu şu. Şu bu iyi. Bu piyon boşta değil mi kardeşim? Tamam, ben de bunu aldım. Alırsan önce bu. Doğru mu? Doğru. Sonra bu. Ben şimdi bir piyon çektim. Şimdi ben bunu çekeceğim, bunu süreceğim. Kale istiyorum, bunu istiyorum. Senin atı. Tamam. Ben böyle geldim. Tamam, bunu vur. Bunu vuramaz. Tamam. Bunu vur. Şimdi bunu süreceğim. Tehdidim bu. Hmm. Ver bakayım. Hmm. Ver bakayım veziri. Sanki hata ettin gibi oldu. Sanki hata ettim be kardeş. Ben bunu sürüyorum. Ben bunu sürüyorum. Arkada senin fil boşta. Sür abi. Hem at istiyorum hem buradan kale istiyorum. Terk ediyor. Terk. Terk ediyor. Zaten abi baksana İbre'ye ya. Bak bir beni sinirlendirdiler ha. Valla son kaç maçtır beni çok sinirlendirdiler. Patlayacağım birini. Orada bir hesap hatası var mı bilmiyorum ama. 91 ile oynamışım. 3 tane çok iyi hamle. Tamam tamam. Biz normal kitap hamlelerini yaptık abi. Bu. Ben de onu sürmek istiyorum zaten. Sürdüm. Kapattı. Bu. Bak. Bak abi bak. Çok iyi hamle yapmışım bak. Çok iyi hamle. En iyi hamle buymuş. Ben de gitmişim bunu yapmışım. Bak. Almışız. Çok güzel. Bak bu yanlışmış. Atı çıkmışız. Bak bu zaten onun hatası. Gördün mü? Hamleye bak.
Great. Bak gördün mü? Önce kaleyi alacaksın. Kaçırılan hamle. Bak gördün mü? Onu alabilir. Onda sıkıntı yok diyor. Sen niye bunu sürmüyorsun diyor. Bak bunun da hatası var. Kaleye buraya in diyor. Fili açmaz al. Grid. Grid. Gördün mü? 1. Şu. 1. Şu. 1. Pardon. Şu 1. Şu 2. Şu da 3. <clears throat> Çok iyi. Harika maçtı. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoyu görmek istiyorsanız diyeyim. Ya da bir sonraki video için lütfen takipte kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.